Selamlar. Her şey yerinde mi bir bakayım. Sıkıntı yok gibi. Ses, se, se, se. Harika. Evet. Biliyorsunuz ki yani muhtemelen öyle olmuştur ki WWE'de Yılın Enleri Festivali artık bitti. Festival dışında bir şey yapacağım arkadaşlar. Bunu geçen yayında kimdi? Adını unuttum. Kusura bakmasın. Bana demişti ki geçen sene yaptım, bu sene de yapsana demişti. Geçen sene demiştim ki 2021 yılı içindeki şampiyonların tier listini yapmıştım. Şampiyon olan güreşçiler ya da işte hani tag teamlerin falan. Şimdi bunu yapacağım aslında. Haberiniz olsun. Yani 2022 yılında şampiyon olmuş güreşçilerin reignlerini, kemer taşıma süreçlerindeki yaptıklarına göre değerlendireceğim. Uf, biraz zor olacak yalnız ve bayağı da bir liste yaptım. Mesela şu an şimdi ben hatırlamıyorum. Carmella ile Zelina Vega işte ne kadar süre taşımışlardı falan. İşte bunların hepsinin listesini yazdım. O yüzden tek tek çalıştım aslında hepsinin şeyine. Ne kadar süre falan. Şimdi Queen Zelina ile Carmella yaklaşık 3 ay boyunca bu kemeri taşıdılar. Yılın başından beri 2022. Mesela şimdi sallıyorum. Biri 2021 yılından beri şampiyondur. Ona göre değerlendireceğiz tabii. Mesela en basit örneği RK Bro'nun bir 10 günlük ilk saltanatı vardı. <laughs> Sonra el değişiyorduk. Alpha Academy'nin miydi galiba? Yok, Alpha Academy onlardan alıyordu. Neyse. Şimdi Carmella ile Queen Zelina. Aslına bakarsanız kadınlar tag team dediğin zaman yine benim aklıma gelen isimlerden biri. Bir mesela Aliyah, Raquel ya da Alexa Bliss. Asuka gelmiyor benim şu an çok fazla aklıma. Yine hani Carmella ile Zelina, C'yi alacağım. 3 ay kadar kemer taşıdılar bu sene. Ve ikinci maçlarında da kaybettiler. Onlardan kemeri alan Sasha Banks ile Naomi. İki maça çıktılar. İki maç taşıdılar yani kemeri ve sonradan bıraktılar gittiler. Gerçekten kemerleri bırakıp gittiler. Daha iyisi olabilirdi ama C'nin ötesini almayacağım. Eğer taşısalardı, eğer gitmeselerdi, bir şeyler yapsalardı birazcık daha yukarıya alabileceğim bir sırada olabilirlerdi. Ben C'yi alıyorum o yüzden. Kemerler bir süre görünmüyordu. Ondan sonra geldikleri zaman kemerler yaklaşık 2 hafta bile taşımadılar diye hatırlıyorum. Aliyah ile Raquel. O yüzden çok verimli bir süreç değildi bu. Buraya koyacağım. Sıra sıra gitmiyorum bazılarında. Asuka ile Alexa'nın herhalde 4-5 günlük bir süreci var. O yüzden direkt D'ye koyuyorum. Hiçbir şey veremediler bu kemere. Damage Control'de çift reign'li olduğu için şu anlık böyle bahsedeceğim. Damage Control yanılmıyorsam şuraya da notumu almışım. Yani toplamda galiba 100 gün falan kemer taşıyorlar. Bu kemeri, tag team kadınlar kemeri. Yani ya da 100 günü ucuna falan gelmişler. Toplamda 2 reign'leri var. Normalde arkadaşlar iki reign'i ayrı ayrı konu alacağım her güreşçide. Burada beraber toplamak istedim. Hani bir yıl içinde iki reign olanları, iki kemer taşıma sürecini. Şimdi Damage Control Diğerlerinden bir tık daha iyi olduğunu düşünüyorum ama ikinci maçlarında kaybettiler ilk reign'inde. Diğerinde de bir maça çıktılar yine hani tam kemer maçına. Aslında çok da bir şey yapmadılar. Yani o yüzden hani C'nin başına koymak en mantıklısı geliyor bana. Şu an bu kadar şey arasında C'nin başında olmaları en azından hani neredeyse 100 gündür falan toplarsam taşıyorlar kemerleri. Kadınlar tag team'lere birazcık değindim. Çok yani daha ötesi olabilirdi. Şimdi kadınlarda niye hepsini aşağılara koydun demeyin bana. Ama öyle. Çok kemer gerçekten yeni yeni değer görüyor gibi aslına bakarsanız. Şimdi Sasha ile Naomi'den gittiğinden beri. Yoksa bence daha da değer görebilirdi yani. Şimdi erkeklerde önce Uso'ların Smackdown. Önce bir dakika şurada bir dursun. Tag team listemi bir açayım çünkü oralar karışabilir. Uso'lar yılın başından beri bu kemerleri taşıyorlar. Bütün sene bu kemerleri taşıdılar bilmeyenler varsa eğer. <laughs> Başından beri yani. Bütün sene bunu taşıdılar. Ama şu kemerle sadece kemerler birleşmeden önce bakın dikkat edin. Kemerler birleşmeden önce sadece Smackdown kemerini eğer biz ama bunu niye değerlendiriyorum ki ben şu anda? Çok gereksiz geldi bana ya. Aynen bunu değerlendirmeyeyim ben. <laughs> Kemerler birleşti okey de yani niye Smackdown yani niye Universal Smackdown şey kafam mavi kemerler karıştı bana. Niye Smackdown Tag Team kemerlerini değerlendiriyorsun? O yüzden direkt Uso'ları değerlendireceğim. S'yi alıyorum abi. Uso'ları bütün full olarak değerlendiriyorum. RAW yani birleşmiş kemerler ve şeyi ayrı yapacaktım. Şu an vazgeçtim ya. Harbiden vazgeçtim şu an. Direkt buraya alıyorum. Toplamda arkadaşlar eğer bir yanlışım yoksa yani hatta şöyle not almışım. Smackdown kemerini hani 4 maçta korudular. Sadece ama ondan sonra kemerler birleştikten sonra bir 10 maçta ya 15 maç falan toplamda bu sene kemer maçına çıkıp korudu abi Usolar. Bana göre S'nin altı olamaz yani. Şirketin iki tag team'ini de şu an taşıyorlar hatta öyle söyleyeyim. Alpha Academy yılın başında bir 50-55 günlük bir süreci vardı Alpha Academy'nin. Çok bir şey katamadılar aslında ama benim çok sevdiğim tag team. Gerçekten çok sevdiğim bir tag team. Yani onları C'nin başına alayım. Öyle yapayım. Çok fazla ön planda olan bir tag team kemerle değildi ama kemer dışında çok aktiflerdi bu arada, onu da söyleyeyim. Yani onun eğer kemersiz bir şey değerlendirirsem daha yukarıya alırdım kesinlikle. RK Bro. Şimdi RK Bro'nun da iki tane reign'i var. Bir tanesi 10 gün kadar sürdü. Yılın başında şampiyonlarda Alpha Academy'yi kaybettikten sonra tekrardan hani geri alınma süreci var. Ondan sonra da Uso olarak kaybediyorlar zaten. RK Bro'nun topladığın zaman bir yani ikincisi 74 gün. İlki yani 80-85 günlük bir reign'leri var yine.
Ama bana göre tag team olarak, ya şöyle söyleyeyim, birazcık ağır olacak şu an, nasıl orada olur falan diyeceksiniz ama kısa ve özdü. Riddle'ın karakter gelişimi için, Randy Orton'un karakter dönüşümü için ameliyat öncesi ve onun dışında bu adamlar gerçekten haftalık şovda main event'e çıktılar bak bu şekilde. Main event'e çıktılar, o yüzden ben A diyeceğim. Yani aslında bakarsanız evet kısaydı ama özdü. Bence çok iyiydi. O yüzden A'yı alıyorum. Şimdi birazcık kadınlar kemerlerine geçelim. Tekiller, artık tag teamleri bitirdik. Tekillere geçiyoruz arkadaşlar. Tekillerde Charlotte Flair'ın 4 ay kadar koruduğu, WrestleMania Backlash'te Ronda Rousey'e kaybettiği kemeri var. Bu kemeri 3. maçında kaybetti. Yani bakarsanız 4. ayında 3. maçına çıkmış oldu. Daha ötesi şu an bakın bunlar sadece 2022 yılı. Bir kere daha söylüyorum. Tabii ki bu kemeri 2021'den beri taşıyor. Ben 2022 1 Ocak'tan itibaren konuşuyorum ona göre. Şimdi diyeceksiniz ki bana nasıl ya? Nasıl 3 maça çıktı, daha fazla çıktı diyeceksiniz. Haklısınız ama 2022 yılı itibariyle Ocak, 1 Ocak itibariyle ona göre. 1 Ocak itibariyle büyük maçlara çıktı mı? WrestleMania'da çıktı tabii ki. WrestleMania'da çıktı. Üstüne bayağı da hatta hani ben çok şaşırmıştım Ronda Rousey'i yenmesini. Çünkü Royal Rumble'ı kazanan bir Ronda Rousey geldi. Ama sonra WrestleMania Backlash'ta I Quit maçta kaybetti. Ben B'nin yukarısına alamayacağım o yüzden. Ben B diyorum Charlotte'a 2022 yılı için. Ronda Rousey'nin ilk reign'ine geldik. İki tane var biliyorsunuz ki. Ronda Rousey ilk reign'inde iki maç korudu. Üçüncüsü cash-in oldu zaten biliyorsunuz. İki maçta korudu. Üçüncüsü cash-in oldu. Çok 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 ön plana alamayacağım ama Charlotte'ı yenmesi iyiydi. Ondan sonra yine bu kemeri hani korudu böyle minimal maçlarda falan da korudu oldu. Sonradan yine hani kemeri koruduğu gün Money in the Bank cash'ini yedi. Yani Charlotte'da şu an bir tutamayacak gibiyim. Çok da bir farkı yok gibi aslında aralarında ama Ronda Rousey'nin şu sürecini C'ye alayım. Çok fazla şey yapamayacağım. Liv Morgan'ı ben B'ye alıyorum. Nedeni de hani daha yukarı alamama nedenim şampiyon olmayı evet hak eden bir şeyler görelim. Neredeyse 100 günlük bir süreci vardı. Üçüncü maçında kemerini kaybediyor. Değişik bir karakter dönüşümü oldu. Daha ciddileşti. Money in the Bank'i kazanıp geldi, bu kemeri kazandı. Cash-in'le Ronda Rousey'den kazandı. Ronda Rousey'e kaybetti. B'nin ötesine koymamamın sebebi daha ötesi olabilirdi aslına bakarsanız ama bir tık şey kaldı gibi geliyor bana. Hani şampiyonluğun o yükünü kaldıramadı gibi geliyor bana. Belki zıt düşünenler vardır. Bana birazcık öyle geldiği için daha öteye koyamıyorum. O yüzden B'de yer veriyorum kendisine. Ronda Rousey'nin şu anda devam eden, ben bu videoyu çekerken yani şöyle söyleyeyim, ben bu videoyu siz izlemeden birkaç gün önce çekiyorum bu arada.
Hatta saydığım isimler belki de ben bu videoyu SmackDown'dan sonra yayınlayabilirim ya da aynı gün yayınlarım, tam bilmiyorum. Bir maça daha çıkarlarsa kusura bakmayın. Bazen diyorum ya hani 5. maçta korudu falan filan diye. Ronda Rousey'nin şu süreci de ha, bunu B'ye koyabilirim ama çok da bir şey. 2 maçta korudu sadece. Ama yok ya, ben yine C diyeceğim. Neden? Çünkü birazcık Shayna Baszler falan muhabbetlerine döndüler. Bilmiyorum. Daha şey olmadı ya. Şu an Liv Morgan'ın reign'iyle buna bakarsam ben Liv Morgan'ınkini daha iyi bulurum. Şu anki. Şu ana kadar ama. İleride ne olur bilemiyorum. Göreceğiz. Şimdi Raw kadınlara geçelim. Yılın başında 3 ay taşıyıp WrestleMania'da kaybeden bir Becky Lynch vardı. Tabii ki 2021 yılından beri bu kemeri taşıyordu ama 2022 Ocak itibariyle biz 2022 yılına baktığımız için burada bir Becky Lynch var. 3 ay taşıyıp 4 kemer maçına çıktı. Tabii başka maçlar falan var. Ben full hepsi kemer maçı. 4. maçına kaybetti. 4. maçı da zaten direkt olarak Bianca Belair'eydi WrestleMania'da. Ben Becky'nin bu sürecini ya Charlotte'dan daha iyiydi kesinlikle. Ama şöyle yapabilirim. Yani Charlotte'dan daha iyi olduğu için buraya koyarım. Bir tık yukarısına koyacağım. Ama 2021'den beri ise buraya koyarım. Haberiniz olsun. 2022 yılını baz aldığım için buraya koyuyorum. Bunu bir kere daha tekrar etmeyebilirim. Haberiniz olsun. O yüzden yoksa niye B demeyin. Bianca Belair'i A'ya koyarım. Bianca Belair'i hatta kadınlar olarak S'ye bile koyabilirim ya. S'ye koyarım. Evet. Bianca Belair'i S'ye şu an düşündüm de. Çünkü ben bu videoyu çekerken 270-275 gün falan oldu. Taşıyor bu kemeri. Ve 9 maçta korudu. Maçları çok domine etti. Ben S'ye koyacağım. Tabii S'ye koyarım ya. Şu an düşündüm de. Yani niye A'ya koyayım ki dedim. S ya. Şu an Bianca bayağı domine. Yani artık arkadaşlar 2022 yılı itibariyle WWE gerçekten yeni bir güreşçi kazandı. Artık Bianca Belair bu şirketin dominant en tepe güreşçilerinden biri. Bunu artık görebiliyoruz. Bir kapak yıldızı aynı zamanda. Bianca Belair bunu bu sene sağladığı için, bu reign ile de sağladığı için özellikle devam ediyoruz. Şimdi Intercontinental'a geçelim. Hadi bakalım. Nakamura. Aa, hatırlıyor musunuz? 2020 Nakamura kemeri 200 gün falan mı taşımıştı? Sadece 3 maça çıktı diye hatırlıyorum. Bak bak, yanlış hatırlamıyorsam 3 maç. Üçüncüsü de kaybediyor zaten. <laughs> Galiba öyle miydi? Unuttum. 2022 yılı itibariyle 2022 yılında Nakamura Intercontinental kemeriyle sadece bir maça çıkıp onu da kaybediyor. Kemer maçını. O da Sami Zayn'e. O yüzden ben D'yi alıyorum. Yani aslında 2022'de çok da bize bir şey vermedi bu kemerle. Ki başından beri, çok 2021'den beri taşıdığı bir kemer ve gerçekten çok alt seviye yani. Sami Zayn bir maça çıkıp onda da kaybetti. <laughs> O yine öyle. Sami Zayn'e de çok bir şey veremeyeceğim. Bu kemerle 2022 yılında hiçbir şey yapamadı. Kemeri aldı. Çok kısa bir süre sonra kaybetti. Ricochet'e kaybetti. Yani böyle kişilere ben bir şey diyemiyorum şu an. Bunlar çok kısa süreli kemer alıp yani kısacık bir sürede kaybedenler.
Ricochet'e geldik Intercontinental'da. Ricochet yaklaşık 100 güne yakın bir süre taşıdı bu kemeri ta ki Gunther'e kadar. Ve ilginç olan şey, şimdi bazen de bahsediyoruz ya, mesela atıyorum 4 ay oldu, 3 maça çıktı falan. Ricochet bayağı maça çıktı ve yanılmıyorsam 5. maçında falan kaybetti. Böyle kemer maçı bak, kemer maçında kaybetti. Ricochet'i ben o yüzden bir tık B'ye alacağım ya. Aynen. Yani <coughs> bana hissettirdi. Bana göre gerçekten Intercontinental'a yakışan biriydi de. Kemeri de güzel taşıyıp ve çok da maça çıkması bende önemli bir yeri var o yönden. O yüzden ben B yapacağım ya. Aynen B yapacağım. Abi Günther'e geldik. Günther'i şu anlık S'ye koyamam ama yani mesela kemeri daha erkenden alsaydı belki oldu. Çünkü artık 200 gün falan oldu ben bu videoyu çekerken size. Olmuştur kesin. 200 günü aşmış bile olabilir. Günther ya SmackDown'da falan kaybetmezse tabii. Bilmiyorum da kaybetmediyse ne zaman yeneceğim onu bilmiyorum. Günther'i A'ya koyarım. Günther bayağı 6-7 tane maça çıktı kemer maçına. Ricochet ile maçı muazzamdı. Bakın bir kere daha söylüyorum size. 2022 yılında pay-per-view maçları dışında hangi maç yılın maçı falan derseniz belki de onu oynar. Bak pay-per-view sayma. Ricochet ile Günther'in SmackDown'daki Intercontinental maçını mutlaka ama mutlaka izleyin. Dünya Kupası'nı kazandıktan sonra Ricochet'in Günther'e geldiği maç. Şimdi de United States'e gelelim. Çok heyecanlı konuşuyorum. Birazcık yoruldum o yüzden. United States'te Damian Priest yılın başında şampiyondu. Ta ki Finn Balor'a kaybedene kadar. 4 maça çıktı hatta. Onu da söyleyeyim toplamda. Ama 2022 yılı itibariyle Damian Priest şöyle bir bakayım, çok bir şey etki yaratmadı ben. C diyeyim yani. Daha önceden beri de tabii taşıyordu bu kemeri de. Daha öteye koyamayacak gibiyim ya. Ama bir şöyle alırız çünkü ben hoşuma gidiyordu. Aldık. Finn Balor'ın sadece 1,5 ay falan süren, bir 45-50 gün süren United States şey var ve ilk maçında kaybediyor. Bu kemeri aldıktan sonra çıktığı maç Theory'e karşı ve kaybediyor. Ama en azından hani belli bir süreyi falan açtığı için ve bana göre zaten kemerle de bir şeyler yapabileceğini gösterip Austin Theory'e maalesef o artık gelecek vadeden birine yatması <laughs> gerektiği için gitti. O yüzden C diyorum. Austin Theory'nin ilk süreci. Austin Theory bu kemerle aslında bayağı bir takıldı. Bak ben B'ye alırım mesela bunu. Aynen. İlk sürecini B'ye alırım Austin Theory'nin. 75 gün taşımış. Bu kemeri 4 maça çıktı. Ya daha da çok maça çıktı. Bak çok maça çıkmıştı Austin Theory, hatırlıyorsunuz. Her yerdeydi yani. O yüzden mesela hani daha ötesi olmadığı için B'yi alıyorum. Yoksa biraz daha taşısa mesela kaybetmeseydi, daha da devam etseydi A'yı bile alabilirdim. Ama Austin Theory'nin şu ilk sürecini ben B'yi alırım. Bence güzeldi. Hoşuma da gitti yani bu süreci. Bobby Lashley'nin 100 günlük Ve bayağı da maça çıktığı süreci şöyle bir düşünüyorum şimdi de. Ya RK Bro'yu buraya alıyorsam Bobby Lashley'i de almam gerekiyor gibi hissediyorum şu an. 6. maçında kaybediyor çünkü. Kemeri Seth Rollins'e. Ben A'ya alacağım ya Bobby Lashley'nin bu sürecini. United States'i gerçekten ya şöyle düşünün. Ana kemer artık gidiyor biliyorsunuz. Ana kemer ikisi de şeydeki Raw'daki kemer de gidiyor Roman Reigns'te. Ve bir şeyler bulunması gerekiyor WWE'nin ve bu süreçte Bobby Lashley gerçekten bir main eventer olarak baktığın zaman Raw'da bu kemeri oralarda taşıyordu yani. O seviyelerde çıkarttı kemeri, öyle söyleyeyim. İlk ondan sonra tabii ki Seth Rollins geldi. Kısa ve öz maça da çıktı. Bu kemeri korudu da devam etti. Sadece 40 gün falan tuttu galiba. 40-45 gün tuttu. Yanılmıyorsam 4. maçında falan kaybetti yani. 3-4 maç oldu. Hatırlıyorum şu an. Tam yanıltmayayım sizi de. Cash-in yedi. Cash-in'den yine başarılı çıktı. Tabi onda falan da sayıyorsunuz. O da bir maçtır. Sonrasında kaybetti. O yüzden ben Seth Rollins'in ya birazcık duygusal davranıp B'ye alacağım. Çok ötesi bir şey yapamadı aslında. Hani C'nin ötesini alamam normal şartlarda ama yine kısa dönemde çok şey yaptı. Kemere çok yakıştı. Hoşuma gitti. Eğer bu kemer Raw'da ana kemer gibi bir değer görecekse baba onun şampiyonu da Seth Rollins olur şimdi. O yüzden maalesef B'nin üstüne alamıyorum ama kemere çok yakışıyordu. Ve United States'te Austin Theory'nin ikinci dönemi. Daha henüz bir şey görmedik. Bir aydır falan taşıyor. Bir maça çıktı zaten. Yani C diyelim. <laughs> Pek bir şey görmedik. Sadece karakter dönüşümü olduğu için şu anlık böyle. Ama mesela bundan 6 ay sonra aynı böyle bir tier list yaparsam ben bunu buralara falan alacağımı düşünüyorum. Çünkü devam edecek gibi duruyor. Şu anlık C diyorum. Geldik erkekler ana kemerlere. Hadi bakalım. Brock Lesnar'ın ilk reign'i. Yılın başında 1 Ocak'ta aldığı kemeri bir ay gibi bir süre tuttu. Rumble'da kaybetti biliyorsunuz ki. Yani şimdi diğerlerinde bahsediyorduk ya, bilmem kaç kere maçı çıktı falan. Buralar birazcık aksayacak arkadaşlar. Çünkü Brock Lesnar kemeri aldığı gibi bir sonraki maçında kaybetti hep. Hep öyle oldu. Bir sonraki kemer maçında kaybetti. Brock Lesnar bu kemeri aldı. Birazcık işte Bobby Lashley ile mevzulara falan giriyordu. Çok da bir şey yapmadı ama yani C'ye koyacağım. Çünkü daha öteye koyamam. Kemeri böyle çok uzun süre falan taşımadı ya. Ya aslında Brock Lesnar'ın bu süreci şeydi. Roman'a çift kemeri verme süreciydi. Brock Lesnar'da bu süreçte bir rolü vardı yani. Bobby Lashley'nin sadece 20 gün taşıdığı, Royal Rumble'da Roman'ın saldırısı sonucu Brock Lesnar'a kazandığı kemeri saçma sapan bir şekilde kaybetti. Bak bu benim şu an canımı sıktı şu an. Harbiden Elimination Chamber'da sakatlandı makatlandı diye bir şey yaptılar ve yine Brock Lesnar'a gitti. Şey.
Üzücü. Bunun ötesini alamıyorum şu an. Çünkü bu kemerle hiçbir şey yapamadı yani. 20 gün sonra, Rumble'dan 20 gün falan sonra Chamber vardı diye hatırlıyorum galiba. Öyle bir şeydi. Abi çok garip ya. 20 gün falan taşıdı işte. <laughs> Ben şu anlık D'yi alayım da hadi D'nin burasını alalım, yazık olmasın. Brock Lesnar'ın ikinci süreci bir tık daha iyisiydi. Bunun daha iyisiydi. Çünkü o onun artık Roman'la bir şeyler yapıyordu. Kemeri taşıyarak Roman'ın karşısına çıkacağı süreç. Çok da bir şey yapmadı ama yine B'ye koyacağım. Yani en azından dominantlığını gösterdi ve Roman'la kapışacak seviyenin zaten adamı. Onun ya Brock Lesnar bu kemerle şey yaptı. Dedi ki Roman, sen burada en tepe adam olmak istiyorsan beni aşman lazım. Bende de kemer var dediği süreçte. Hadi o yüzden B'yi alıyorum. Of, şimdi Roman'ı da ikiye mi böleceğiz? Uso'ları bölmedik. Uso'ları bölmek de Roman'ı ikiye ya gerek yok ki. Değil mi? Universal'ı sonuçta yani yılın başından beri taşıyor zaten. İki maç koruyup kemerler birleşiyor. Ondan sonra bu hale alıyor. Ben o yüzden S diyeceğim şu an. Yani Roman'ın bu sürecini S diyeceğim. Çünkü kemerler birleştikten sonra da 4, bu sene galiba 5 kere kemer, 6 kere kemer maçına çıkmış olması lazım Roman Reigns. <coughs> Goldberg'le çıktı. Brock Lesnar'la 2 kere çıktı. Riddle'la çıktı. Drew McIntyre. Logan Paul. Aynen. 6. Ana kemerlerle 6 kere büyük maçlara çıktı pay-per-view'larda. Roman çift kemer aldı. Bu süreci ya S'den aşağıya koyamam. Kimse kusura bakmasın yani. Ama çok samimi bir şey söyleyeceğim. Bak şimdi birazcık şeye mi oynasam bilmiyorum ya. Şu an tabii ki Roman burasıdır yani, anladın mı? Roman'ın şampiyonu budur. Elbette ki bu olacak ama başka yok yok. Saçmalamayacağım, merak etmeyin. Usolar kesinlikle burada. Bianca böyle diyeceğim. Çünkü Usolar çok fazla. Bu sene yanılmıyorsam Jey ile Jimmy en çok maçı çıkan güreşçiler. Bir tanesi daha fazlaydı galiba. Bir maç mı iki maç mı ne? Tekil maçlar falan vardı galiba live eventlerde. Çok maça çıktılar. Tag Team kemerlerini ikisi birden toplam galiba 15-16 maçta falan korudular diye hatırlıyorum. Haftalık şovlarla birlikte. Kesinlikle burası böyle bu arada ya. A'yı böyle yaparız. Böyle yapalım. Günther'i buraya alırım. Bianca burada. Becky'nin şu sürecini aslında bir tık yüksel. Ya Big Time Bex iyiydi ya. Bianca sonuçta onu yenip buraya geldi. A'yı alsam mı acaba diye düşünüyordum Big Time Bex'i. Bex, Becky Lynch değil. Big Time Bex biliyorsunuz ki. Kısa sürede çok iş yaptı. Yine ben bunu buraya alırım ya. A'yı alırım. Doğru, öyle yapalım. B'de bu şekilde. B'de Charlotte.
Yani çok karıştırmayalım buraları. Hiç oralara girmeyelim. Kargaşa çıkacak çünkü. Evet arkadaşlar, 2022 yıl içerisinde şampiyonların reignlerini değerlendirdiğim bu tier listi de ben yaptım arkadaşlar. Haberiniz olsun. 2022 WWE Champions falan yazarsanız çıkabilir. Fotoğraflarını da ben hazırladım. Bunu direkt siz de kendiniz yapabilirsiniz. Haberiniz olsun. Bence güzel oldu. Ama çok farklı, çok kişi, çok şey değişecek. Sıralar değişecek. Şu C, B, C ve D kategorilerini kendim sıralamadım. Hani bu daha iyi, bu daha kötü diye, haberiniz olsun. Sadece A ve S'de güncelleme yaptım. Bana göre böyleydi ya. Şu an düşündüm de böyle bir. Yok, S'de tabii Roman artık şampiyon olarak tabii ki orada olacak. Usolar, Bianca. Bana göre 2022 yılının şampiyonların şampiyon süreçlerinde tier listim böyleydi arkadaşlar. Siz de kendi yorumlarınızı aşağıya yapın mutlaka. Bekliyorum. Bir aksilik olmazsa ben bunu herhalde yılbaşından önce yayınlamışımdır. Size de şimdiden mutlu yıllar dileyim. Umarım yeni yıl gerçekten size çok güzel şeyler getirir. İstediğiniz ama size hayırlı olacak, sizin için iyi olacak her şey umarım gerçekleşir. Görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu oldum. Teşekkürler. 2022 bitiyor be. Vallahi. <laughs> Görüşürüz.